Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 20 Mayıs itibarıyla yine Dacia cephesinde fiyatların farklılık olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 19-20 arasında zam gelmiş. En son biliyorsunuz Renault ile beraber 4 Nisan'da fiyatlarını açıklamıştı. Son fiyat farklılıkları ne olmuş 2022 modeller? Dilerseniz hep beraber bakalım arkadaşlar. Ama önce lütfen sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, Sandero'ya bakıyoruz. Sandero'nun 1.0 Xtronic 90 beygirlik olan modelinin bu ay listelere geldiğini görüyoruz. 385.900 Comfort paket arkadaşlar. Biliyorsunuz sadece Prestige paketi vardı. Prestige paketi de 386.900'den 397.000 liraya 10.100 TL'lik bir zamla karşımıza çıkıyor. Sandero Stepway'de de arkadaşlar yine başlangıç paket olarak yeni bir model eklenmiş. Comfort 90 beygirlik olan model 376.000 lira. Aynı aracın Eco G 100 beygirlik olan LPG'li olan modeli 372.900'den 384.900'e 12.000. Yine Prestige 90 beygirlik Xtronic otomatik 434.000 liradan 440.000 liraya 6.000 TL'lik fark. Gördüğünüz gibi Sandero'da da 6.000 lirayla 12.000 lira arasında fiyat farkı var. Duster'la devam edelim. Duster'ın başlangıç paket Comfort 1.0 90 beygir 394.900'den 402.900'e 8.000. Eco G 100 beygirlik olan modeli 433.000 liradan 442.000 liraya 9.000. Prestige Eco G Turbo modeli 100 beygir 454.900'den 462.900'e 8.000. Comfort 1.3 150 beygir EDC 479.900'den 490.000 liraya 10.100. Comfort 1.3 Turbo 150 beygir 466.900'den 484.900'e 8.000. Aynı aracın 1.5 dizeli arkadaşlar 8.000. Yine dizel 4x4 modeli 9000 ve son olarak Prestige en full 150 beygirlik olan EDC 10.900 zamla karşımıza çıkıyor zaten. Durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak Lodi'ye de baktığımız zaman ambiyans olan tek paketi 480.900'den 485.900'e 5.000 TL'lik bir zamla karşımıza çıkmakta. Son değişiklikler arkadaşlar Dacia cephesinde böyle. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.